Evet, geldik yedi numaraya. Bu da üç D yayınlarından ee, yine klasikleşmiş bir soru tarzı bu arkadaşlar. Güzel bir sorudur. Sürtünmesiz yatay masa yüzeyindeki noktasal K cismi masanın ortasındaki delikten geçen ipin ucuna bağlı olarak şekildeki gibi dönmektedir. İpin diğer ucunu tutan el birinci konumdan ikinci konuma kadar ipi yavaş yavaş çekiyor. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar K cismine etki eden kuvvete bakıyorum arkadaşlar. Şöyle bir kuvvet değil mi? Biz ne yapalım o zaman? Tabii ki şu noktaya göre açısal momentumdan bahsedeceğiz değil mi? K cisminin buraya göre açısal momentumu nasıl değişiyor diye bakacağız. Şimdi eğer elinizde arkadaşlar noktasal bir e, cisim varsa o zaman açısal momentum için şu formülü kullanabilirsiniz. Eğer noktasal bir cisim varsa. Fakat elinizde noktasal olmayan bir cisim var. Dönüyor mesela bir balerin işte kollarını açıyor kapatıyor dönüyor falan. E, onun açısal momentumundan bahsederken M V R diye bahsetmezsiniz. Yani nerenin kütlesi, nerenin hızı, bir sürü çünkü cisim üzerinde işte kişi üzerinde bir sürü farklı hızlar var değil mi? Eksenden uzaklaştıkça hız artıyor falan filan yani. E, yani kişi üzerindeki hızlardan bahsediyorum. Dolayısıyla orada böyle bir formül kullanmazsınız. Orada I omega kullanırsınız değil mi? Yani bu noktasal noktasal cisim için bunu kullanırsınız. E, bunu da işte bir katı cisim için kullanırsınız. Değil mi? Katı cisim. Yani katı olmak zorunda da değil işte. Yani balerin örneğini falan söyledik. Yani noktasal olmayan bir cisim için I omega kullanabilirsiniz. Peki şimdi bu sorularda açısal momentum korunur mu diye değerlendirmek için bir kere ilk yapmanız gereken şunu, şunu sormak kendinize. Yani bu cisme bir tork etkisi var mı yok mu? Tork etkisi yoksa açısal momentum korunur. Varsa korunmaz. Bu kadar basit. E ben şimdi şu deliği baz alırsam arkadaşlar bu kuvvet oraya bir tork yaratıyor mu? Bakın cisim üzerinde başka kuvvetler de var. Masaya şöyle bastırıyorum. Bir M G var. M G ne yapıyor? Dünya çektiği için var. E, tabii masaya bastırıyor aslında kavram yanılgısı oluyor. M G kadar bir kuvvetle bastırıyor ama onu masaya bastıran kuvvet aslında K'nın masaya uyguladığı normal kuvvet değil mi? Neticesinde masada K'ya ne yapıyor? Yukarıya bir normal kuvvet uyguluyor falan. Bunlar etki tepki kuvveti işte. Ama bu M G mesela e, cisme etki eden bir şey değil mi? Ama tabii K'nın masaya uyguladığı kuvvet de M G kadar. Neyse. Şimdi burada ayrıntıya boğulmayalım. Şöyle bir normal kuvvet var. Bunu da masa uyguluyor. Bunlar zaten bakın bunların bunlar zaten sıfırlıyorlar ve aynı noktadan etki ettikleri için sıfırlayınca otomatikman bunların torkları da zaten sıfırlıyor deliğe göre. E, F'nin de zaten torku yok. Dolayısıyla ne olacak? Bunların e, bu K cismine etki eden şu O noktasına göre etki eden bir tork olmadığı için K cisminin momentumu ne olacak? Korunacak. Yani L eşittir M V R dersen mesela basitçe bunun korunacağını söyleyebilirim. Bu sabit kalacakmış.
E o zaman ben şimdi bunu çektiğim zaman arkadaşlar yarıçapı ne yapıyorum? Yarıçapı azaltıyorum değil mi? Yarıçapı azaltınca o zaman demek ki ne oluyormuş? Hız artıyormuş değil mi? K cisminin açısal momentumu artar. Yanlış. K cisminin kinetik enerjisi artar. E hızı artıyor işte. K'yı ben noktasal bir cisim olarak alıyorum. Zaten soruda belirtmiş bunu. E K'nın açısal momentumunu ben nasıl yazabilirim? bir bölü iki m v kare diye yazabilirim pekala. E hızım ne oluyor benim? Hızım artıyor değil mi? Hızım arttığıma göre kinetik enerjim de artıyor. Yani doğru. İpteki gerilme kuvveti artar. Şimdi bu noktadan itibaren artık e, çembersel hareket bilgileriniz devreye girecek. Bunu şöyle kuş bakışı bakacak olursam şöyle bir O noktası etrafında dönüyor olsun. Şuraya bir yaklaşalım biraz. Şöyle bir çember çiziyor mesela cisim değil mi? Şimdi yarıçap ne oldu? Yarıçap azaldı. E, şöyle bir işte ip vardı değil mi? Şurada cismim olsun. İp bunu böyle çekiyor. Şöyle belirteyim. Şöyle bir T ile bunu çekiyor O noktasına. Kuş bakışı bakıyoruz. Şöyle de bir hızı var. E bu T zaten merkezcil kuvvet. Yani şimdi şu anda ben e, hani yarı çekme, yarı çapı küçültme işlemini tamamlamışım gibi düşünün. Yani bunun işte O noktasına doğru bir hızı da yok şu anda, tamam mı? Yani işlemi tamamladım. Dolayısıyla bu ne yapıyor? Şimdi belli bir yarıçap üzerinde son küçülmüş şekliyle yeni yarıçapta bu dolanıyor şimdi. O zaman ben T eşittir M çarpı V kare bölü R diyebilirim değil mi? Şu yarıçapı R dersek. E peki benim yarıçapım ne oldu arkadaşlar? Küçüldü. Hızım ne oldu? Arttı. E tabii ki T artacak değil mi? T de artacak. Yani siz aslında bu cismi böyle yavaş yavaş çekerken şuradan uygulamanız gereken kuvvet de gittikçe ne oluyormuş? Artıyormuş arkadaşlar değil mi? Bunu da söyleyebiliriz. Yani e, T de ne oldu? Arttı. Cevabımız iki ve üç olacak. Cismin kinetik enerji artışı neden kaynaklandı? Kim yaptı işi? İşte şuradaki el yaptı değil mi? Bu el şu kuvveti uyguladığı noktayı aşağı doğru yer değiştirdi. E bir taraftan kuvvet de böyleydi değil mi? Ve bir pozitif iş yaptı bu. O da bu cisme ne yaptı? Kinetik enerji kazandırmış oldu. Burada şunu da yorumlayalım. Yine bu da hep yanlış çözülen bir soru tarzıydı. Bayağı bu konuda mücadele etmişimdir. Mesela bir e, şöyle bir işte bir silindir var mesela. Kuş bakışı görüntüsü olsun bu. Şurada şöyle bir cisim var. Bu cisim M kütleli. Şöyle bir hızı var falan. Bu da buraya işte ip sarıldıkça ne yapıyor? Kısalıyor falan. Şu O noktasına doğru yaklaşıyor vesaire. Şimdi dikkat ederseniz bakın burada şöyle işte ipe dik bir hız var. Şurada ip var falan. Burada mesela O noktasına göre açısal momentumu korunur diyemezsiniz. Bu da YouTube'a attığım ilk içeriktir. Bunu izleyebilirsiniz istiyorsanız. Yani çünkü cisme etki eden şöyle bir ipin uyguladığı kuvvet vardır ve O noktasından geçmiyordur değil mi? Bir tork söz konusudur O noktasına göre. Burada mesela bu cismin açısal momentumu korunmaz. İsterse bu bir çiviye sarılsın. Hocam çivinin kalınlığını önemsemeyelim falan derseniz ben de size şöyle söylerim arkadaşlar. Eğer çivinin kalınlığı önemsizse çevresi de önemsizdir. Çevresi önemsizse oraya ipin sarılması ipi kısaltmaz. İp kısalmazsa cisim o noktaya yaklaşmaz, değil mi? Burada mesela kinetik enerjisini cismin arttıracak ya da azaltacak bir şey de yok. Sürtünmeleri önemsemezseniz eğer. Kuş bakışı bakıyoruz. Burası sürtünmesiz yatay bir zemin. Şöyle şurada bir e, silindir var. Bu silindire bir çiviye olabilir. Başka bir şey olabilir. Sarılıyor yani. Yani bu silindirin mesela bir iş yapıp e, işte bu cisme kinetik enerji kazandıracak türde bir enerjisi yok değil mi? Öyle bir şey yapamaz. E, bir el gibi değil yani, çekmiyor. Cisim üzerinde iş yapmıyor. Enerji aktarmıyor. Öyle bir özelliği yok bu silindirin. E zaten burada kinetik enerjisinin de mesela cismin e, değişmesini bekleyemezsiniz. Değil mi? Burada da mesela şu sürat sabit kalacaktır. Hareketin sabiti bu sürat olur. Evet, geldik son soruya. Son soru Ertan Sinan Şahin'den. Şekil birde sürtünmeli, şekil iki ve üçte sürtünmesiz eğik düzlemler üzerinde aynı anda aynı hizadan serbest bırakılan cisimler verilmiştir. Yani birinci şekil sürtünmeliymiş. Burada K eşit değildir sıfır. iki ve üçte de sürtünmesizmiş. Burası K eşittir sıfır, K eşittir sıfır. Katsayıları sıfır aldım. Şekil birdeki cismin kaymadan dönerek ilerlediği bilindiğine göre, e zaten bakın bunun kaymadan dönerek ilerlemesi için de ne vardı? Sürtünme gerekiyordu değil mi? Bir sürü içeriğim var bu konuda. Eğer hiç denk gelmediyseniz yine onları da açıklama kısmına bırakacağım. Açıklama kısmındaki e, bilgileri iyi takip ederseniz oradaki linkleri çok daha verimli olabilir sizin için bu çalışmalar. Cisimlerin yere inme süreleri arasındaki ilişki diye sormuş bana. Şimdi arkadaşlar basitçe enerji korunumundan ele alalım. Yani bu işte aşağı inme süresi nelere bağlıdır falan. E, bununla ilgili de zaten bir içerik vardı. Orada tam denklemi falan da çıkarmıştım. Ona da bakabilirsiniz. Şimdi şurada basitçe enerji korunumu yazalım. Mesela birinci şekildeki cisim için yazıyorum. Ne var elimde arkadaşlar? Bir M G H var değil mi? Peki burada bir sürtünme var mı? Var. Ve sürtünme yeterliymiş ve kaymadan dönerek ilerlemiş. Kaymadan dönme ne demek? Cismin zemine dokunan temas noktasının hızı ve zeminin hızı aynıymış. Yani hep sıfırmış. Bir kayma olmadığı için burada ısı da açığa çıkmayacak. Tamam mı? Yani sürtünme kuvveti bir iş yapmayacak cisim üzerinde. Yani hani sürtünmeye giden enerji kayıpları önemsizdir falan ıvır zıvırlara gerek yok arkadaşlar. Zaten böyle bir durumda kaymadan dönme durumunda sürtünme zaten iş yapmıyor. Yani bir ısı falan da açığa çıkmıyor zaten. E o zaman bu M G H nereye gidiyor ona bakalım şimdi. Bir kere en son yere indiği zamanki e, hızı yazmak istiyorum. Kütle merkezi hızı mesela eğer V ise buna V bir diyelim. Artı ne oluyor? Bir de e, işte dönme kinetik enerjisi kazanmış oluyor. bir bölü iki I omega kare oluyor.
Buradan böyle bir şey geldi. ikiye bakalım. ikiye bakarsanız yani bunun böyle küre olması döneceği anlamına gelmiyor. Bir sürtünme yoksa bu dönmeyecek. Çünkü bunu döndüren şey bakın şöyle etki edecek olan sürtünmedir. Yani kütle merkezine bakarsanız böyle bir sürtünme olsaydı bunu böyle döndürebilirdi. Diğer kuvvetler işte M G zaten oradan etki ediyor. Normal kuvvet zaten oradan geçiyor. Değil mi? Bunların kütle merkezine göre bir tork şansları yok. Bu sürtünme olmazsa e, bu dönemiyor. Sadece ne yapıyor? Öteleme yapıyor. Yani şuradaki M G H dediğimiz potansiyel enerji aslında nereye dönüşüyor? Sadece, sadece öteleme kinetik enerjisine dönüşüyor. E, haliyle şimdi şurada sağda bir terim daha var. Yani bu V bir'i ne yapmış oldu aslında? V ikiden küçük olduğunu zaten bana gösteriyor. Değil mi? Yani V ikinin V birden büyük olduğunu görüyorum. Üçüncüyü de konuşalım. Üçüncünün aslında e, ikinciden hiçbir farkı yok arkadaşlar. Yani bu da yine M G H eşittir bir bölü iki. Yani ben burada M yazıyorum ama hepsine tabii kütleler farklı da olabilir. Ona dikkat edeceğiz şimdi. Bu da V üçün karesi olsun. Kütleler zaten gidiyor bakın. Yani ben en son durumda yere indikleri zamanki öteleme hızları arasında şöyle bir ilişki buldum. V iki ve V üç birbirine eşitmiş ve V birden büyükmüş. E, o zaman ortalama hızlardan değerlendirebilirsiniz. Yani ortalama hızlar da bu sırada olacaktır. Değil mi? E, süreler de o zaman bunların tersi olacaktır. Yani şöyle diyebilirim o zaman T iki eşittir T üç, değil mi? Küçüktür T bir olacaktır. Cisimlerin yere inme süreleri arasındaki ilişki T bir büyüktür T iki eşittir T üç olacak. Bu doğru. Cisimlerin yere vardıkları andaki süratleri arasındaki ilişki V bir büyüktür V iki eşittir V üç. Bu yanlış arkadaşlar. Üçüncü öncüle baktığım zaman cisimlerin kütleleri eşitse, yani tam da benim yazdığım gibi ise yere vardıkları andaki kinetik enerjileri birbirine eşittir. E bakın birincinin kinetik enerjisi, şöyle başlayalım. Üçüncünün kinetik enerjisi bu zaten değil mi? Ne kadar peki bu? Ne kadar bu? E, M G H kadar değil mi? Şöyle sarıya boyayayım onları. Şöyle M G H kadar. E, ikincinin kinetik enerjisi ne kadar? E, o da M G H kadar eşit. Peki üçüncünün kinetik enerjisi ne? Öteleme artı dönme değil mi? Kinetik enerji diyorsa size ne yapacaksınız? Kinetik enerji işte. Dönüyorsa ve hem de öteleme yapıyorsa ikisinin toplamı yani. Kinetik enerji bu demek. O da M G H kadar değil mi? E ne olacak o zaman? Bunlar tabii ki birbirine eşit. Kütleleri eşitse eşit oldu tabii. Yani cevabımız Denizli oldu. Şimdi arkadaşlar e, videonun sonunda acaba size neler tavsiye edebilirim bir onları bir düşüneceğim. Şu zaten en son yüklediğim işte seri. Bakın şurada yuvarlanan e, yani cismin aşağı dön inme süresi kütle ya da yarıçapa bağlı mıdır isimli bir içerik var. Buna bakabilirsiniz. Burada tam denklemi zaten çıkarmıştım. Bu ileri düzey. İleri düzey işte fazlasını bilmek istiyorsanız e, bu üniversitenin işte e, birinci sınıf, üniversite birinci sınıf fiziği gibi olmuş oldu. Belki ikinci dönemde göreceğiniz fizik olabilir. Sonra şu yine ilişkili bir şey. Bu da bu da zor bir soru ama yine e, böyle bakış açısı falan kazanabileceğiniz bir soru. Sonra devam edelim. Hani o bahsettiğim içerikler hangileri onları da göstermek istiyorum.
Şimdi işte makarada dönme, yükselme bununla alakalı bir soru mesela. Ee, şurada açısal momentum mu enerji mi korunur? Bu bizim denemeden bir soru. E, bu arada o denemeyi de arkadaşlar e, eğer çözmediyseniz gerçekten e, hani büyük büyük bir kayıp aslında. Hani bunları izleyeceğinize oturup bizim denemeyi çözün, çözümlerini izleyin yani. Onu, onu da o kadar yani, onu söyleyeyim size. Şimdi ama tabii zaten beni takip edenlerin birçoğu da denemeyi şimdi çoktan çözmüşler, bitirmiş, bitirmişlerdir diye tahmin ediyorum. Sonra devam edelim. Neredeydi, neredeydi, neredeydi? E şurada eğik düzlemden yuvarlanma adı altında. E burada da bir e, işte kıyaslama sorusuydu. E, bunu çok tavsiye etmiyorum. Yani daha en son çektiğim daha güncel çünkü. Şu şu yüzde doksan yanlış yanıtladı diye bahsettiğim içerik. E, işte bu içeriği bu içeriği çektikten sonra çok kısa süre içerisinde bir sürü kopyasını gördüm falan. E, bir de böyle kopyalanırken hani böyle binlerce takipçisi olan kanal falan, onlardan bahsediyorum yani. Bir de sorunun bir yerini değiştirmiş. Böyle soruyu da yanlış, yani bir takım şeyleri aslında e, hatalar falan barındırıyordu yani ama tabii kimse fark etmemiş. Baktım birisi bana gösterdi. Hocam bu senin içerikteki soru değil mi? O soru zaten benim değildi arkadaşlar. Yani burada bahsettiğim işte iki tane cisim var. Aralarında ip var. E, işte ip kopuyor falan. E, cisimlerin hızları nasıl değişir falan. Bununla ilgili bir şeydi. Çok yanlış çözülen bir soruydu. Yani kitaplarda falan da yer alıyordu. Soru benim sorum değil ama e, muhtemelen e, işte o soruyu ele alıp da doğru çözen ben olmuş olabilirim. Bilmiyorum, belki de vardır başka. Ben bunu çözdükten sonra tabii insanları da ikna ettikten sonra e, ne oldu? Bir sürü böyle bunun kopyalarını falan etrafta görmeye başladım. Hani bir de hani aynısını koymayayım, şurasını değiştireyim falan demiş herhalde ama hocam hiç değiştirmesen daha iyiydi ya gerçekten yani. Çünkü soruyu da yanlış hale getirmişsin. Farkında da değilsin işin kötüsü. Hani hokus pokuslu olmaz bunlar. Yani açısal momentum hokus pokuslu korunmaz dedim ya. Onun üzerine gelen eleştiriler üzerine işte. Burada açısal hızın nasıl arttığını böyle modellemelerle falan anlatmıştım. Bu da yine yani fazlasıyla bakış açısı kazandırabilecek bir içerik olduğunu söyleyebilirim. Onun dışında sürtünme kuvvetinin yönüyle ilgili falan işte içerikler atmıştım. Şu da mesela bayağı böyle şey yapıldı işte. Yine yine e, hatta cümlelerim falan da böyle alınmış. Gördüm yani. Hani benim neymiş mesela iki yıl önce yapmışım bunu. on yedi bin izlenme almış. E, muhtemelen o kopyası daha çok izlenmiştir. Evet, bu kadar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.